İlk tur sonuçları için günah keçisi avı sürüyor. Liste kabarık. Ama önden önce sonuçları yorumlayalım. Karşımızda yarısı dolu, yarısı boş bir bardak var. Önce boş yarıya bakalım. Evet, seçmen yirmi bir yıllık baskı rejimine, adı yolsuzlukla bütünleşmiş bir lidere, ekonomik krizin, deprem yıkımının müsebbibine oy verdi. Evet, siyasi İslamcı ve ultra milliyetçi bir koalisyon ikinci turdan sonra yoluna etnik milliyetçi, mülteci karşıtı bir ortakla yürüme eğilimine girdi. Türkiye, dünyayı sağcı politikalara sürükleyen merkezkaç eğilimine yeni bir örnek verdi. Değişim korkusu, değişim talebini yendi. Halkın çoğu mütevazi mutfağından ben sizden biriyim diyen demokrata karşı saray balkonundan ben sizin padişahınızım diyen otokratı tercih etti. Evet, depremde en sevdiklerini yitirenlerin çoğu bile o yıkımın sorumlularına devam dedi. Evet, Bahar vaadi kış korkusuna yenildi. Ülke bölünecek, teröristler iş başına gelecek, aile dağılacak, erkekler erkeklerle evlenecek öcüleri, vücuda kurşun tehditleri daha iyi bir barış ülkesi vaadine baskın geldi. Temelleri on iki Eylül döneminde atılan, doksanlarda iki binlerde palazlanan tutucu, milliyetçi, dinci bir yeni nesil, devletin imkanlarını, siyasetin boşluklarını, diplomasinin fırsatlarını kullanarak iktidara yapıştı. Evet, Erdoğan'ın eski ortaklarını da toplayıp yıkılan merkezi yeniden inşa çabası yeterince inandırıcı bulunmadı. Seçime beş kala masanın dağılmaya yüz tutmasını Erdoğan iyi kullandı. Ve evet, şimdi o ana destek karşılığı isteyeceği tavizler muhalefet bloğunu hepten kitleyebilir, Kürtlerin desteğini azaltabilir, Millet İttifakı'nın seçim gecesi beceriksizliği ve tabandaki hayal kırıklığı ikinci turda Erdoğan'ın işini kolaylaştırabilir. Şimdi bir de bardağın dolu tarafına bakalım. A K P'nin sekiz yıl önceki oyu yüzde on dört eridi. Erdoğan'ın yirmi altı milyon seçmenine karşı Kılıçdaroğlu yirmi dört milyonun oyunu alabildi. Bütün bu baskıya, hapisteki liderlere, tutuklanan gazetecilere, darbe olur tehditlerine, kurşun geçirmez yelekle yapılan mitinglere, on sekiz kanaldan birden yayınlanan söyleşilere, bürokrasinin, medyanın, yargının yüklenmesine rağmen Erdoğan ilk turu geçemedi. Muhalif kitleler bütün varlığıyla direndi. Az başarı değildir bu. Sonuçta bütün yaşananlara rağmen Türkiye siyasetinin yüzde altmış beş sağ, yüzde otuz beş sol dengesizliği sürüyor. Ama olmaz denilen bir şey oldu bu sefer. Kürtlerin Akşener'e, Alevilerin Karamollaoğlu'na oy verdiği bir büyük uzlaşma zemini kuruldu. Şimdi bize düşen bu zemini büyütmek, yaygınlaşan ultra milliyetçiliğe, siyasal İslamcılığa, Kürt, Alevi mülteci düşmanlığına karşı toplumun direnen yarısına ve demokrasi kavgasına omuz vermektir.